Merhaba arkadaşlar, Jön Kalemler YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz Fransa işgali. Hepinize iyi seyirler dilerim. Almanlar her zaman Fransa'yı işgal etmek istemiştir. Hatta 1. Dünya Savaşı'nda Schlieffen Plan adını verdiğimiz bir planla Belçika'yı hızlıca düşürerek Paris'i işgal etme planı yapmışlardı. Fakat bu plan Belçika'nın önemli direnişiyle uygulanamamıştı ve savaş uzayarak Almanların kaybetmesini sağlamıştı. Ayrıca Schlieffen Plan'ın ardından Almanlar Versay adı verdiğimiz anlaşmayı imzalamış ve bu süreç Hitler'i iktidara getirmişti. Hitler bu seferki işgalinde başarılı olacaktır. Fakat bundaki en büyük pay kurmay subaylardadır. Gelin bu kurmay subayları inceleyelim. Alman subayları Blitzkrieg dediğimiz taktiği literatüre kazımıştır. Blitzkrieg taktiği uygulayıcısı olarak Guderian, planlayıcısı olarak Manstein'dı. Bu taktik Fransa'nın Maginot hattının boşluklarından yararlanarak düşman birliklerinin baskın etkisini de kullanarak hızlı bir şekilde işgal gerçekleştirmekti. Fakat Fransa işgali 3 safhada gerçekleşmişti. Bu 3 safha neydi? Gelin bunu da bir inceleyelim. Bu 3 safhanın ilki Hollanda'ya karşı bir şaşırtma harekatıydı. Fakat bu şaşırtma harekatı başarılı olacak ve Hollanda hızlıca işgal edilecekti. Hollanda'ya karşı ilk giren birlikler hava indirme birliklerinin önemli sabotajları ve baskınlarıyla Hollanda'yı iki ateş arasında bırakacak. Luftwaffe yani Alman hava birliklerinin de desteğiyle Hollanda'yı iki ateş arasında bırakarak teslim olmalarına olanak sağlayacaktı. Ayrıca Hollanda'nın ardından sıra Belçika'ya gelmişti. Müttefik liderleri de bunu biliyorlardı. Fakat Belçika işgalini umdukları ve en önemli birliklerini Maginot hattından Belçika'ya taşıdıkları için Almanlar Ardenler Ormanı'ndan hızlı bir şekilde taarruza geçebileceklerdi. İşte Belçika'ya en önemli birlikleri çeken müttefikler Almanlar tarafından bu cephede dumura uğrayacaktı arkadaşlar. Peki neden bu kadar ciddi bir şekilde bunu söyledim? Buna da bir göz atmamız gerekiyor. Belçika işgalinde en önemli köprü başlarından neredeyse 2000 kişiyle ve ağır 160 derece dönen toplarla savunulan kaleler bulunuyordu. Bunun en önemlisi Eben-Emael Kalesi'ydi. Çok ağır bir savunmayla savunulan bu kale, kaleyi işgal etmek için eğitilmiş kişiyle ele geçirildi. Fakat bu 85 kişi kulağa çok az gelebilir. Fakat bu kişileri indiren planörler bile özeldi arkadaşlar. İşte Almanlar bu kadar hazırlanmıştı bu işgale. Hava indirme birliklerinin komutası ise sayısız başarıya imza atmış General Kurt Student'ti. General Kurt Student savaşın sonlarına doğru birliklerin önemini artık İngilizler bir planör sesi veya kargo uçağı sesi duysa korkar hale gelmişti diyerek nitelendirir. Ayrıca bu Belçika işgalinde önemli birlikleri buraya çekip planın büyük bir kısmını başarıya ulaştıran Almanlar aslında ağır tanklara sahip değillerdi. En önemli özellikleri havayla bir eşgüdüm yakalayıp lojistik hatlarıyla da hızı destekleyip hiçbir zaman aslında kontak kapatmamaktı. İşte Almanlar bu eşgüdümü, bu lojistiği sağladığı zaman hava birlikleriyle doğrudan bir destekle çok hızlı bir işgal gerçekleştirdi. Fakat bu işgal de bir yere kadardı arkadaşlar. İngilizlerin Almanlar 340 bin asker kurtarmasını sağladı. Peki bunu nasıl yaptılar? İşte bunun ana kaynağı ise Hitler'in korkusuydu. Hitler 340 bin kişiyi Dunkirk'te Alman ordusuna izletmiştir. Bazı kaynaklar tarafından Hitler İngiltere ile bir Fransa'yı işgal ederek bir barış yapmak istiyordu. Buna bağlayan var. Yani Fransa'yı işgal ederek bu birlikleri de imha etmeyerek aslında yumuşak bir havaya yaratmaya çalışmıştı diyebiliriz. Fakat karşısında Winston Churchill vardı. Bunun ne kadar mümkün olduğunu hepiniz tahmin edebiliyorsunuzdur. Diğer bir nedense Luftwaffe Dunkirk'ü ele geçirmeyi kendisi istemişti. Luftwaffe'nin ise komutanı Hermann Göring'ti. Hermann Göring Luftwaffe'ye olduğundan fazla bir önem yüklemiş. Çünkü Luftwaffe çok önemli işlere imza atmış ve korku salmış. Fakat Dunkirk'teki bu başarısızlık ardına gelen Britanya'daki İngiliz Hava Kuvvetleri'ni yenememe Luftwaffe'nin imajını fazlaca lekeleyecektir diyebiliriz. Ayrıca Dunkirk mucizesinin ardından Alman işgali durmamış, Belçika tamamen ele geçirilmiş, ardından güneye doğru bir saldırı akmaya başlamış. İşte burada öncü kuvvetlerden biri Heinz Guderian'dır. Heinz Guderian'ın arkasında Reinhard, komutan olarak General von Kleist vardı. Fakat cephede en önemli hikayelerden biri ise Erwin Rommel'in Hayalet Tümeni'ydi. Hayalet Tümen 7. Panzer Tümeni'ydi aslında. Erwin Rommel o kadar çok ileri giderek pervasızlık yapmış ve inisiyatif almış ki artık telsiz bağlantısı kopmuş. Diğer birlikler Erwin Rommel'i kayboldu, birliklerinin de imha edildiğini sanmıştır. Fakat birlikler Fransa'da ilerlemeye başlayınca 7. Panzer Tümeni ile tekrar irtibat sağlanmıştır. Dikkate değer bir başarıydı. Fakat Erwin Rommel'in yapamayacakları şeyleri isteyip neredeyse mobbinge varan davranışlar sergilemesi bu cephede başlangıç niteliğini taşıyordu. Fakat tüm bunlara rağmen, Dunkirk mucizesine rağmen belli başlı yerlerde de duraklamalar oldu Hitler'in korkusu yüzünden. Tüm bunlara rağmen Fransa işgali Belçika tarafından giren ordunun İspanya'ya, Heinz Guderian tarafındaki ordunun da İsviçre'ye kadar vararak Fransa'yı yıldırmaya yetti diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü İspanya ve İsviçre'ye ulaşan Alman kuvvetleri Fransa'yı tam anlamıyla büyük bir kıskaca almıştı. Bu yüzden Fransa hükümeti teslim olmak zorunda kaldı. Bunun ana nedeni ise hem savunmanın kırılması, o ünlü savunma hattı olan Maginot'un delinip geçilmesi ve Paris'in kültürel olarak bir zarara uğramamasıydı. Almanya'nın Fransa'yı işgal etme nedenlerinden Birinden bahsetmiştik. Şimdi diğerlerine geçmemiz lazım. Almanya ilk baş düşman olarak İngiltere'yi belirlese de İngiltere'nin bu coğrafyadaki en güçlü destekçisi Fransa'ydı. Fransa'yı ele geçiren Almanya, İngiltere'nin aslında bir kolunu almıştı. Diğer koluysa Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Bunun ardından Fransa'daki sanayi kuruluşları Peugeot ve Renault gibi önemli araba firmalarının olması savaş sanayisine doğrudan çok önemli bir katkı sağlamaktaydı. Peugeot ve Renault çok önemli tanklar da üretiyordu. Çok önemli tank motorlarının da sahipleriydi. İşte tüm bunlar Almanya'ya geçmişti. Almanya bu sanayi ve ham maddeyi ele geçirdikten sonra gücüne güç katmış fakat Alman ordusunun en önemli sorunlarından biri olan seri üretim kısmını geçememişlerdi arkadaşlar. Çünkü en önemli rakipleri olan Amerika bir yılda Alman makineli tüfek endüstrisinin neredeyse 2-3 kat kadar makineli tüfeği üretebilmiş, zırhlı araçları, zırhlı tankları 1000 tank, 2000 tank üretir hale gelmişlerdi. Bunun ana nedeni ise sistemli bir üretim hatları olmasıydı. Almanlar çok önemli mühendislere sahip bir ordu olsa da üretim hatlarını entegre edemiyorlardı. Çünkü maliyet bunu karşılamıyordu zaten. Aynı Tiger tanklarının çok güçlü olup fakat çok az olması gibi. Fakat Sherman tankları öyle değildi. Sherman tanklarından binlerce vardı. Almanların bu sorunlarına ayrı ayrı bir şekilde değineceğiz elbette. Fakat Fransa işgalinin ardından neler yaşandığını da bir göz atmamız gerekiyor. Fransa'da bir Vichy hükümeti kurulmuş. Vichy hükümeti bir kukla yani puppet hükümetti. Bu hükümet aslında Nazilerin yerine çok fazla asker kullanmadan Fransa'nın kontrolünü sağlayacaktı. Nazilerin yaptığı en önemli şeylerden biri de buydu. Kendilerine uydu bir hükümet belirleyerek çok fazla asker kullanmaya gerek kalmadan asayişi sağlıyorlardı. Ayrıca Charles de Gaulle başkanlığında çok önemli bir süzgünde hükümet kurulmuş, Almanlarla tam olarak mücadele edilmiş. 2. Dünya Savaşı'nın sonunda Almanlardan kurtarılan Fransa'nın başkanı Charles de Gaulle olacaktı. Charles de Gaulle Fransa'nın üstünlüğünü, Fransa'nın merkez olmasını çok önemseyen bir liderdi. Hatta 1951'de Ren Pleven'le Avrupa Birleşik Devletleri ve Avrupa Birleşik Ordusu'nun temellerini bu adam attı da diyebiliriz. Fakat 1963'te kendisi bir boş koltuk krizi de yaratarak idealinde ne kadar odaklanmış olduğunu da Avrupa'ya karşı hissettirmişti. Fransa'nın işgali videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalın.